Kıymetli YouTube izleyicileri, bugün 19 Ağustos 2024 günlerden pazartesi. Bugün de ülkemizde adli tıp mercilerine yansıyacak olguları irdelemeye ve değerlendirmeye devam edeceğim. Ben YouTube'da video çekimine 28 Aralık 2023'te başladım ve düzenli olarak her gün YouTube'a bir video yükledim. İlk başta video çekerken de 3 tane başlığımın olduğunu söyledim. Bunlardan bir tanesi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı 56 senedir. Artı akademisyenlik, 2003 senesinde doçent olarak akademisyen unvanı almıştım. Artı 2010 senesinde de profesör oldum. Ve adli tıp çalışanı olma, 1993'ten beri de adli tıp alanının içindeyim. Şimdi öyle olunca sırf adli tıp olgularını irdeleyip değerlendirmiyorum. Ülkeyle ilgili kendi değerlendirmelerimi de aktarıyorum. Bunların bir kısmına bazen yorumlar da geliyor. Takip eden kişiler de kendi değerlendirmelerini de aktarıyorlar ve onlara da kendi penceremden cevap verip açıklama, izahatlarda bulunuyor. Şimdi bugün basın yayın organlarında bir haber var. Yeşil pasaport almaya niyetlenmiş ya da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne teklifi gelmiş işte 15 meslek grubu diye. Bu haberi dikkatle okudum ve bunun üzerinde konuşacağım. Şimdi ben 1991 senesinde Sağlık Bakanlığı'nda zorunlu hizmete başladım. Çünkü 1985 ve 91 arasında Ege Tıp'ta okumuştum. Hekimlerin 2 yıllık zorunlu hizmet görevi vardı ben okuldan mezun olurken. Ve Zonguldak'ın Devrek ilçesinin Müfettişler Köyü'ne gittim. Yani kamuya 91 senesinde girdim. Şimdi kamu çalışanlarına bir imtiyaz gelmiş. O tarihlerde de demek ki vardı ama sonrasında ben tabii fark ettim. İlk girince memuriyete zorunlu hizmete giden hekim olarak ben 8. derecenin 3. kademesinde göreve başladım ve işte her yıl bir kademe, 3 yılda bir de bir derece alınır. Aşağıya doğru gider bu kademe ve derece olayları. Birinci derecenin 4. kademesi kamudaki en yüksek mertebedir. 3. derecenin 1. kademesi de yeşil pasaport almaya hak kazanır. Yani Türkiye'de 4 çeşit pasaport var. Şu an bordo pasaport denen, eskiden onlar lacivertti. Tüm vatandaşların alabildiği. Gri pasaport denen hizmet pasaportu. Böyle özel birkaç görevle yurt dışına gidilecekse kısa süreli verilen pasaport tipleri. Yeşil pasaport belli kişilere, kamu çalışanları da bunların içinde üçün birine gelmiş kamu çalışanları. Hani benim itibar ettiğim şahıslardır bu şahıslar. O nedenle onlara özel bir pasaport tipi veriyorum der kamu, devlet. Hususi pasaport diye geçiyor. Bir de diplomatik pasaportlar var.
Siyahmış o, ben kırmızı diye değerlendiriyordum ama şimdi baktım siyahmış diplomatik pasaportlar. Onlar böyle daha üst seviye kamu görevlileri ya da dışişleri personeli gibi şahıslara verilen pasaportlar. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin uluslararası seviyede itibarı az. Öyle olunca da birçok ülke bize vize uyguluyor. Şimdi vize, yani yurt dışına çıkarken o ülkeye girmek için öncesinde başvuruyorsunuz o ülkenin işte temsilciliğine ve o ülkeye girme hakkı izni istiyorsunuz ve onlar da uygun bulursa bunu veriyor. Şimdi son yıllarda pasaportlara vize randevusu da alınamıyor, verilemiyor da ki Türk vatandaşları için muhtelif alternatifler var. Bir nüfus cüzdanıyla gidilen ülkeler var. Azerbaycan, Gürcistan, Ukrayna, Moldova, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gibi 5 ya da 7 ülke var öyle. Artı pasaportla vizesiz gidilebilen ülkeler var. Yani bordo pasaportla rahatlıkla girilebilen ülkeler. Vize isteyen ülkeler var. İşte yeşil pasaportlar bu noktada avantaj. Çünkü bazı ülkeler bordo pasaporta vize isterken yeşil pasaporta vize istemiyor. Diplomatik dediğim bu siyah renkli pasaportlar çok daha imtiyazlı pasaportlar ama onlar tabii çok daha özel statüdeki kişilere veriliyor. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları vize almak için başvurduklarında vize ret oranları çok yükselmiş, artı randevu bile alamıyorlarmış. Öyle olunca yurt dışına çıkmak isteyen vatandaşlar bir mağduriyet ve zorluk içine düştüler. Yani yabancı bir ülkeye giderseniz orada homeless denen bu sokakta yaşayan insanlar bile o ülkenin vatandaşı olduğu için bizden itibarlı durumda. Her ne kadar bazı vatandaşlarımız işte ülkeler bizi kıskanıyor, Almanya bizi kıskanıyor gibi değerlendirse de öyle bir şey söz konusu değil. Maalesef ülkemiz uluslararası arenada çok itibar gören bir ülke değil, pek de kıskanmıyorlar. Yani ben Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bakkalla konuşmamdan İtalya'daki, Almanya'daki konuşmalarıma kadar aktarsam hem vakıflar dünyada neler oluyor, Türkiye'de neler oluyor hem de pek de saygıda duymuyorlar açıkçası. Şimdi vize sorunu yaşadıkça Türk vatandaşları herkes, çünkü 4 çeşit pasaport var demiştim işte bordo, yeşil, gri ve siyah, işte diplomatik pasaport. Hani daha vize sorunu olmayan yeşil pasaportun alınması yoluna yönelmiş. Şimdi ben bunun zaman zaman duyuyordum elbette. Avukatlara o imkan tanınmıştı. Sanırım 10 ya da 15 yıllık avukatlar yeşil pasaport alma hakkına sahip oldu. Kamu çalışanları üçün biri zaten vardı. Ama şimdi bugünkü haberde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 15 tane meslek grubu saymışlar. Yeşil pasaport talebimiz vardır diye. Ben bu meslekleri şimdi aktaracağım. Gerçekten bazılarına ben de şaşırdım. Bir de şunu söyleyeyim, hani ülkemiz ne kadar itibarlı kısmı için. İsrail, ki Türkiye'de çok büyük öfke vardır İsrail devletine. O ülkenin vatandaşları, yani İsrail pasaportları Amerika Birleşik Devletleri'nden İngiltere'ye kadar çok sayıda ülkeye, 169 tane ülkeye vizesiz gidiyorlar. Yani 10 milyonluk bir ülke pasaportu çok önemli, kıymetli ve hiçbir ülke, yani muhakkak ki isteyen çok az sayıda ülke var ama vize istemiyor. İstedikleri ülkeye uçağa bindikten sonra gitme imkanları var. Biz öyle değiliz. Biz maalesef çileli bir ülkenin evlatlarıyız. Eskiden çile hani parasızlık, yokluk olarak mevcuttu. Şimdi bir kısım için para, pul, her şey çok bol ama çoğunluk için tabii elbette kötü. Ama şimdi de yurt dışına gitmek, vizeyle seyahat etmek bakımından zorluklar var. Hatta 10 tane Yunan adası işte kapıda vize uygulaması diye özel bir statü getirdi. Türkler oraya akın etti. Yaklaşık 1,5 milyon kişinin gittiği ifade ediliyor. Öyle olunca Türk turizmi zaten zordaydı. Kıyı kesimlerden herkes Yunanistan'a geçince burası daha da zora düştü diye yorumlar var. Ama sonuç itibariyle gerçekten çok sıkıntılı dönemler, günler. Şimdi ben bu biz de yeşil pasaport isteriz diyen 15 tane meslek grubunu aktaracağım. Bazılarına dediğim gibi şaşırdım. Şimdi tüm hakim ve savcılara yeşil pasaport isteniyormuş 6000. Çünkü kamuda dediğim gibi belli bir seviyeye gelmeden, yani 3. derece 1. kademeye gelmeden verilmiyordu. Hakim savcıları ayıralım demişler. Çünkü onlar da 3'ün birine gelince bu hakka sahipti ve hepsi alsın demiş. Artı özel sektör tiyatro sanatçıları da istemiş. Artı infaz ve koruma memurları da istemiş ki 68 bin kişiymiş. Bekçiler de istemiş. Artı 20 yıllık iş insanları da istemiş ki çok haklılar. Uluslararası ticaret yapıyorlarsa ve vize alamıyorlarsa ticaretlerine bu mal oluyor. Artı 10 yıllık tır şoförleri istemiş, uluslararası nakliyat yapan. Onlar yerden göğe kadar haklı çünkü ekmeğini oradan kazanıyor. Artı 10 yıllık öğretim üyeleri denmiş. Demek ki buradan şunu kastediyorlar. Çünkü kamuda 3'ün birine gelmiş olur 10 yıllık öğretim üyesi ama demek ki özel sektör, yani devlet üniversitesi olmayan vakıf üniversiteleri var. Oradaki çalışanların yeşil pasaport hakkı yok. Demek ki onlar için istiyorlar. Artı belde belediye başkanları için yeşil pasaport talebi olmuş. 15 yıllık eczacılar için olmuş. 18 bin kişiymiş onlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi ya da belediye büyük şehirlerde danışmanlar için. Ama danışmanlar için şaşırtıcı çünkü Danışman çok genç de olabilir. Yani 20 yaşında danışman atayabilir. Benim bildiğim Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde her milletvekili bir ya da 3 çalışanı istisnai memur olarak işe alabiliyor. En son gündeme gelen Abdüllatif Şener'in oğluydu ve nitekim anneannesini öldürmüştü. Artı il ilçe eski belediye başkanları, demek ki onlar görevi kaybedince pasaport haklarını yitiriyorlar. Sendika yönetim kurulu üyeleri 3000 kişiymiş onlar da. Yeminli mali müşavirler ve serbest muhasebeciler yeşil pasaport talebinde bulunuyormuş. 15 yıllık gazeteciler, basın kartı sahibi 3000 kişiymiş onlar da. 15 yıllık doktorlar, çünkü kamuda çalışmıyorsa yeşil pasaport imkanı söz konusu değil onlarda. Artı köy ve mahalle muhtarları da yeşil pasaport talebinde bulunmuş. Mecliste önergesi varmış. 50 bin kişiymiş onlarda. Malul ve muharip gaziler, herhalde bu şu, yani Güneydoğu'da mesela uzman çavuş henüz üçün birine gelmemiş, yaralanıyor, gazi oluyor. Belki emekli de oluyor, yani malul de oluyor. Onların yeşil pasaport hakkı anladığım kadarıyla yok. Belli bir kamu statüsüne erişmedikleri için. Onlara da istemişler. Artı %40 engelli ve 10 yıllık kıdemli devlet memurları. Buna şaşırdım. Yani %40 engellilere yeşil pasaport diye bir talep olmuş. Bir de Türkiye Mimar Mühendisler Odası Birliği'nin 15 yıllık kıdemli mühendisler ve mimarlar için istenmiş. Yani bu mesleklerde yeşil pasaport alsın, yurt dışına çıkarken en azından belli ülkelerde vize sıkıntısı yaşamasın demişler. Tamamen haklılar. Benim bu konuda bir derdim yok. Çünkü sonuç itibariyle vize iğrenç bir şey. Gidiyorsunuz bir ülkenin vize başvurusuna. Çünkü bu konuyla ilgili Amerika Birleşik Devletleri her zaman bizden vize istiyor ve bizzat gidiyoruz. Soru soruyor. İşte şuyum da deseniz bir sürü soru da soruyor. Mesela ben uzmanlık eğitimimi alırken İngiltere'ye gitmiştim. Orada kalmıştım. Sonra tabii vizem bitti. Şu an hiç İngiltere'ye gitmiyorum çünkü vize istiyor ve o işle uğraşmak istemiyorum. Çünkü yeşil pasaportum olduğu için hani Avrupa'da birçok ülkeye vizesiz gidebiliyorum. Ama İngiltere yine de vize istiyor. Artı bazı ülkeler çok sert. Mesela Avustralya, Commonwealth denen bu İngiliz Milletler Cemiyeti üyesi bir ülke. Avustralya'nın başında bir İngiliz vali var. Düşünün yani İngiltere ile direkt böyle bir valilik ilişkisi var. Avustralya İngiliz vatandaşlarından bile vize istiyor. Yani bazı ülkeler çok sert. Ama bazı ülkelerde çok imtiyazlı. Dediğim gibi İsrail çok sayıda ülke, 169 ülkeye vizesiz gidebiliyorlar. Biz de İsrail'e vizesiz geliş imkanı sağlayan ancak vizesiz gidemediğimiz bir ülkeyiz anladığım kadarıyla. Yeşil pasaportla gidilebiliyor ama normal bordo pasaportla gidilmiyor olabilir. Ondan emin değilim. Yani karşılıklılık ilkesi uymuyor olabilir Türkiye Cumhuriyeti. Ama sonuç itibariyle Türkiye Cumhuriyeti'ne ait vatandaşlar çok büyük bir yurt dışına gidiş talebi olanlar için vize derdiyle uğraşıyor. Haklılar. Yani seyahat özgürlüğü bakımından büyük bir mani bu, engel. Ama o ülkelerde bize şöyle yaklaşıyor.
Yani o ülkede kamu çalışanı ya da işte başka bir meslek sahibi olacağını burada işte dönerci olmayı, tamirci olmayı ya da taksi şoförü olmayı tercih ediyorlar diye değerlendiriyorlar. Bu ülkemiz için çok acı. Yani ülkeyi yönetenler çok atıyor tutuyor, ülkemiz çok iyi, çok mutluyuz, mesut bahtiyarız diye ama belli bir kesim tuzu çok kuru. Bu pudra şekeri kullananlar artı her türlü hile hurdayı yapanlar ya da imtiyazlı kişiler ama geri kalan normal layıkıyla çalışan, kötü yola sapmayı aklından geçirmeyen ya da o imkanı bulamayan insanlar bence perişan. Bir kısım zaten daha da perişan. Onlar artık en altta kalmış vaziyette ve onların üstüne iyice basılıyor. Yani bu 15 işte 20 meslek grubu saydım. Onlar da yeşil pasaport alsa yine almayanlar kalacak ve sonuç itibariyle onlar daha da perişan olacak eğer yurt dışına gitmek arzusunda olurlarsa. Önemli olan böyle imtiyazlı gruplar, sistemler yaratmak değil, ülkeyi itibarlı hale getirip vatandaşı gittiğinde kapıda hoş geldiniz denmesi. Yani benim yeşil pasaportum var. Geçenlerde Almanya'ya gittim. Kapıdaki polis güvenlik görevlisi, yani sınır kontrol polisi, niye geldiniz dedi. Hafta sonu için gezmeye geldim dedim. Buyurun geçin dedi ama çok zorladıkları kişiler de var. Hani benim pasaportumda birçok ülkenin vizesi olduğu için, çok girip çıktığım için birçok ülkeye belki çok daha olumlu bakıyor olabilir. Çünkü kalmayacak, belli ki dönecek diyor olabilir ama bazı yeşil pasaport sahiplerine çok eziyet de ediyorlarmış. Diğer pasaportlara da zaten vize de vermiyorlarmış. Maalesef ülkemiz çok sıkıntılı günlerden geçiyor.